Yani şöyle gelirken baktım on sekiz Ağustos'ta başlamışım. yirmi sekiz Eylül kırk olmuş hesabımıza göre.
Evet. kırk. kırk gün. Ee, bu kırk günde Sinop'u nasıl tanıdınız? Ee, bundan sonraki planlarınız nedir gibi ben genel bir şey sorayım. Arkadaşlarımız da çekimlerini yapıyorlar. Ondan sonra sohbete dönelim Sayın Valim.
Evet. Yani önce e, şehrin e, tabii ki e, yönetici gruplarıyla tanışıyoruz. Sohbet ediyorlar sağ olsunlar. E, ilgi gösteriyorlar. Geleneğimizde e, yeni gelen misafire hoş geldin e, ziyaretleri bir geleneğimiz. Dolayısıyla sağ olsunlar bu geleneğimiz devam ediyor. O, gele, o ziyaretler sırasında da, kabullerimiz sırasında da e, sohbet ediyoruz. Aynı zamanda bilgi alışverişinde de bulunuyoruz. Vatandaşlarımız belki dışarıdan bu ziyaretlerin çok rutin e, olduğunu, kısa süre olduğunu da düşünebilirler. Ama öyle değil. Biz e, klasik e, görüşmelerimizden sonra e, hemen e, asıl konumuz olan, gündemimiz olan Sinop'umuza dönüyoruz. Sinop'umuzun ekonomisini, ticaretini, tarımını, balıkçılığını, eğitimini her bakımdan, e, çocuğundan e, kıdemli gencimize kadar her bakımdan konuşuyoruz. Tabii ki sektörel bazda e, ziyaret, ziyaret eden ilgili sektörün temsilcisi bazında gündemimiz değişiyor. Benim için çok faydalı oluyor. Ama e, tabii ki içeride e, yapılandırılmış bir formattaki e, görüşmeyle sahadaki görüşme farklı oluyor. Farklı gerçekleşiyor. Ben mümkün olduğunca e, tabii ki kabullerimizi gerçekleştiriyoruz, görüşüyoruz. E, sektör temsilcilerimizle, e, siyasi partilerle, İl Genel Meclis üyeleriyle, belediye meclis üyelerimizle, e, kendi çalışma arkadaşlarımla, muhtarımla, muhtarlarımızla e, görüşüyoruz. Ama asıl olan e, vatandaşın ne, ne düşündüğü, e, ne gibi fikirler olduğu daha önemli. Sahaya da çıkarak siz de takip ediyorsunuz. Sahayı da, sahada da e, bizzat ziyaretler yaparak oradan da çek ediyoruz bilgileri. Bu şekilde kırk gün bu şekilde e, kırk günü değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Verimli geçtiğini düşünüyorum. Zaman israfında e, bulunmadığımı düşünüyorum. E, çünkü zaman bizim için en kıymetli şu anda e, materyal. Bunu iyi değerlendirmek istiyorum. kırk günümüz verimli geçti netice olarak.
Evet. Geldiğinizde yaptığınız e, bizim e, makamda sizi ziyaretimiz sırasında hepimizin dikkatini çeken bir şey oldu. Bugün bir talimat verdiniz bizim yanımızda. E, valiliğin, e, e, valiliğe bağlı sosyal medya hesaplarında e, şeyi e, Yoruma açık olup olmadığını, bazı hesapların kapalı olduğunu öğrendiğinizde yok dediniz. Bütün hesapları açın, yorum yapılsın, yorum yapılsın ki o yorumlardan biz hareket edelim diye. Burada e, basının çok ciddi dikkatini çeken bir unsur oldu. Yani biz e, kimin ne yazdığından değil, oradan bir verim alabilir miyiz ona bakarız şeklinde. O bizim e, bize bir ışık tutacak, fener gibi olacak diye. Bu devam edecek herhalde değil mi Sayın Valim?
Şu anda devam ediyor ama yorumda göremiyoruz fazla.
E o zaman çağrıyı Sayın Valim, e, Sinop'un bütün basını burada.
Evet.
Siz yaparsanız e, basına e, sosyal medyalarınızın valiliğinize incelenmesi, yorumlarının yapılmasını Sinop vatandaşı e, yazmayı da sever.
Evet Sayın Başkan, zaten şimdi siz ifade etmiş oldunuz. Ee, yani bu katılımcı şeffaf yönetim diyoruz. Soyut bir kelime. Ama bunun önemli olan e, soyutun e, gözle gör, görülebilir şekilde e, tatbik edilmesi, uygulanması. E, bunu ancak böyle gerçekleşir. Yani kanallarımızın e, bu çağda açık olması lazım. E, yüz yüze iletişim tabii ki faydalı. Bizzat görüşerek sorunları aktarma, e, netice alma faydalı. E, geleneksel klasik yöntem ama günümüzde e, bu şekilde sosyal ortamlardan iletişim kurulabiliyor. E, biz de e, bütün sosyal medyamız hesaplarını açtık. Vatandaşlarımız e, olumlu, olumsuz öneri, tekliflerini yapabilirler. Aynı zamanda e, geldiğim ilçelerde de ben uyguladım. Vatandaş